Momo'dan bahsedeceğiz. Şu anda çok satan kitaplar arasında, zaten dünyada da çok satan aslında kitap. Şimdi bundan bahsedeceğim. Momo temelde iyi kötü ve modern gelenekçi toplum arasındaki mücadeleyi anlatıyor. Başka bir taraftan bakarsak maddi güç arzusunda olan insanların birbirleriyle görüşememe, zaman problemi olması sorununa değinen bir kitap. Momo çok tatlı bir kız öncelikle. Büyük bir kentin harabelerinde yaşayan küçük bir kızdır.
Gözleri kocamandı, simsiyahtı ve çok güzeldi. Hep yalın ayak gezdiği için ayakları kapkaraydı.
Bir ailesi yoktur, oyuncakları yoktur. Ama Momo'nun çok güzel bir yeteneği vardır.
Momo, karşısındakileri aptal insanların bile aklına parlak düşünceler getirtecek şekilde dinlerdi. Bunun için karşı tarafı düşünmeye iten bazı şeyler söylemez ya da zekice sorular sormaz, aksine yalnızca sessizce oturur ve anlatılanları pür dikkat dinlerdi.
Momo muhteşem bir dinleyicidir. Çok samimi ahbapları vardır. Onlarla oyun oynar, dertleşir. Yani yaşı yüksek insanlardan da gelip Momo'ya derdini anlatan, sıkıntısını anlatan çok insan vardır. Başı sıkışan Momo'nun yanına gider. Anlatır derdini. Momo sadece dinler. Dinledikçe anlatırlar. Anlattıkça rahatlarlar. Momo dinler. Sadece dinler. Dinleyerek rahatlatır.
Momo'nun misafiri hiç eksik olmuyordu. Dostları sürekli ona uğrar, ne yaptığına bakarlar ve geldiklerinde de mutlaka ona bir şeyler anlatırlardı.
Dinlemenin önemini anlatıyor bize Momo. Dinlemenin yüceliğini. Bir gün hayalete benzer bir topluluk çıkar ortaya. İsimleri de Duman Adamlar. Bunlar insanların zamanlarını çalarlar. Artık Momo'nun yanına gelen giden olmaz olur. Momo bu duman adamlarla mücadeleye girecektir. Modern toplumun başarma hırsı olarak görebiliriz duman adamları. Daha fazla kazanma uğruna sabah akşam çalıştıkça zamanımızın elimizden kaçtığını görürüz. Çalınan zamanlarımız nedeniyle ihmal ettiğimiz dostlarımıza zamanımızın olmamasından dem vurmamızı yüzümüze çarpar Momo. Zaman ayırmamız gereken önceliklerimizi bize yeniden sorgulatır.
Oysa zaman yaşamın kendisiydi ve yaşamın yeri yürekti. İnsanlar zamandan tasarruf ettikçe zaman azalıyordu.
Bir gençlik romanıdır Momo ama bir yetişkin en az bir genç kadar nasibini alıyor bu romandan. Alman yazar Ende modern toplumdaki insanı sevgi, aşk gibi duygulara yabancılaştığı için başarı arzusunun bir kurbanı olarak gösterir. Yani insanlar artık insanlara aşık değil, başarıya aşıktır. Yazara göre modern dünya duyguların zar zor anlaşılabildiği karanlık bir yerdir. Ama kitabın sonunda yazar daha iyi bir gelecek hayali kurar ve bize umut ışığı yakar. İnsanların insanları insan olduğu için sevdiği zaman her şey için zaman bulabileceğimizi görebiliriz. Bu romanla yazar Alman Gençlik Edebiyatı Ödülüne layık görülmüş. Pek çok kez sinemaya uyarlanan Momo dünyada yedi milyonun üzerinde satmış. Momo bize arkadaşını sevmeyi, ahbabını sevmeyi, insanları sevmeyi, en önemlisi insanları dinlemeyi öğretiyor.
Momo herkesi, her şeyi dinlerdi.
Böcekleri, otları, yağmuru, hatta ağaçlar arasında dolaşan rüzgarı bile. Her biri ona kendi dilince bir şeyler anlatırdı.
Seyrettiğiniz için teşekkür ederim.
Eğer hala dinlemek büyük bir marifet değil diyenler varsa, Momo'nun dinlediği gibi dinlemeyi bir denesinler bakalım.